Azerbaycan Dışişleri Bakanı Ceyhun Bayramov da bu yıl yaşanan diplomatik gelişmeleri bir basın toplantısıyla değerlendirdi. O toplantıyı da Bakü muhabirimiz Fatih Avanos takip etti. Hemen dönelim Bakü'ye. Fatih Avanos da notlarıyla karşımızda, yanında değerli meslektaşımız Anadolu Ajansı Bölge Koordinatörü Tolga Özgenç de var. Verilen mesajlar neydi? Senden alalım detayları, değerlendirmeleri.
Evet, 2020 yılı koronavirüsle mücadele gölgesinde başlamış ve Azerbaycan'ın topraklarını işgalden kurtarmasıyla noktalanmıştı. 2021 yılı da aslında Türkiye ve Azerbaycan'ın diplomatik ataklarıyla geçtiğini söylememiz gerekiyor. Önemli hamleler vardı bu anlamda ve iki kardeş ülke Dışişleri Bakanları da ne tevafuk aynı gün aynı saatlerde 2021 yılını değerlendirmişti. Biz de Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de Dışişleri Bakanlığı'nda bu basın toplantısını sizin de ifade ettiğiniz gibi takip ettik. Anadolu Ajansı ile birlikte takip ettik ve Anadolu Ajansı'nın bölge müdürü Tolga Özgenç'le birlikte Ceyhun Bayramov'un açıklamalarını değerlendirmek istiyoruz. Azerbaycan son dönemde gerçekten dış politikada proaktif, gerek Orta Doğu ülkeleriyle, Orta Asya ülkeleriyle, Batı ile Amerika ile ilişkileri de oldukça iyi seviyede şu an ilerliyor. Öncelikle dış politikasını değerlendirmişti Bayramov. Siz hangi mesajları aldınız?
Evet Fatih, senin de söylediğin gibi 2021 yılının son günlerindeyiz ve aslında hem Azerbaycan merkezli hem de Kafkasya merkezli çok sıcak gelişmeler yaşandı 2020 yılında. 2021 yılına ilişkin basın toplantısı yaptı, geleneksel yıl sonu değerlendirme toplantısı yaptı Sayın Bayramov ve orada Azerbaycan'ın bir yıl boyunca hem içeride hem de dışarıda diplomatik anlamda hangi konularla uğraştığını, hangi konularla mücadele ettiğini, hangi konular üzerinde çalıştığına ilişkin fikirlerini, açıklamalarını yaptı. Aslında Azerbaycan'ın dış politikasının çerçevesini, kapsamını çizdi deyim yerindeyse 2 saat süren basın toplantısında. Yani Azerbaycan'ın bağımsız, aktif, açık ve milli bir dış politika izlediğini anlattı. Bunun, bu söylediğimiz sıfatların içini nasıl doldurduklarını, bir yıl boyunca nasıl doldurduklarını hem yerli hem de yabancı muhabirlere, yabancı gazetecilere anlatmaya çalıştı. Aslında bu yıl Azerbaycan için tamamen diplomasi ile oldu diyebiliriz. 2020 yılında 30 yıllık işgal altındaki toprakların kurtarılmasından sonra Azerbaycan sahada kazandıklarını masada kaybetmemek için, biliyorsun biz bu konularla sık sık karşı karşıya geliyoruz uluslararası arenada. Azerbaycan bunu bir daha yaşamamak için 2021 yılında diplomasiye çok ağırlık verdi. Hem bölgesel işbirliklerinde hem bölgesel kuruluşlarda hem de küresel kuruluşlarda hakkı olanı masada da almak için, masada kaybetmemek için deyim yerindeyse Mekik diplomasisi yürüttü.
Bu anlamda da başarılı olduğunu söyleyebiliriz. Gerçekten çok büyük bir baskıyla, dirençle karşılaşmadı. Tabii şimdi Azerbaycan-Ermenistan ilişkilerinin normalleşme süreci var. Türkiye ile Ermenistan'ın bu anlamda Türkiye'nin de inisiyatifiyle bir normalleşme adımlarını biliyoruz. Buna ilişkin değerlendirmeleri nasıldı?
Doğru, bu yıl kaybettiğini söyleyemeyiz. Hatta başarılı olduğunu söyleyebiliriz. Bayramov'un şunu da eklememe izin ver. Bayramov'un 2022 yılında yapacaklarına ilişkin bazı ipuçları da edindik biz satır aralarından. Şimdi Azerbaycan 30 yıl boyunca o işgal altında tutulan topraklardaki maddi manevi zararların uluslararası mahkemelerde konu edilmesini istiyor ve bunun için yeni yeni davalar açacağını söyledi. Geçtiğimiz günlerde de zaten biliyorsun bir dava, Adalet Divanı'nda bir dava açılmıştı ve onu
Genel itibariyle olumluydu.
ilk kararında Azerbaycan'ın haklı olduğuna hükmedilmişti. İşte bunun gibi konuları uluslararası arenada Azerbaycan 2022 yılında da gündeme getirecek. Senin söylediğin gibi Türkiye-Azerbaycan, Azerbaycan-Ermenistan ilişkilerinin de normalleşme süreçlerinin de bu bölgede çok sıcak konular olduğunu söyledi ve bu konuda da çalışmalarını yürüteceklerini söyledi. İki ülke Azerbaycan, Ermenistan ve Rusya'nın yürüttüğü bir üçlü mekanizma var. Bu konudaki görüşmelerin devam ettiğini söyledi. Çok fazla detay vermek istemedi ancak bu konudaki sorularımıza şöyle cevap verdi. Türkiye'nin Ermenistan'da, Azerbaycan'ın Ermenistan'la ilişkilerin normalleşmesine tamamen destek veriyoruz dedi. Çünkü biz uluslararası hukuk çerçevesinde bölgemizde barış istiyoruz. Herkesin hakkının alabildiği ve işbirliğinin arttığı bir dönem yaşamak istiyoruz. Artık geçmişin geride kaldığını ve yeni gerçekliklerin oluştuğunu herkesin kabul etmesi gerektiğini söyledi ve nasıl ki Azerbaycan'la Ermenistan'ın ilişkilerinin normalleşmesinden yana olduklarını ve böyle bir teklifte bulunduklarını, hatta barış anlaşması imzalamak için çaba sarf ettiklerini söyledi. Aynı sürecin Türkiye ile Ermenistan arasında da olmasını desteklediklerini söyledi. Zaten bu süreci de Dışişleri Bakanı Sayın Çavuşoğlu ile kendisinin sürekli konuştuğunu, tartıştığını, değerlendirdiğini de sözlerine ekledi.
Çok teşekkür ediyorum değerlendirmeleriniz için. Evet, en son iki kardeş ülke Dışişleri Bakanları 2 gün önce 25 Aralık'ta da yine son günlerde yaşanan gelişmelere, diplomasi trafiğine ilişkin birbirlerine bilgi, veri aktardıklarının altını çizelim. Çok yakın bir temas var. Bundan önceki tecrübeler hala akıllarda. O yüzden herhangi bir yanlış anlaşılmanın önüne geçilmesi için Türkiye ve Azerbaycan her alanda, dış politikada çok yakın işbirliği içerisinde olduğunu altını çizelim. Başkent Bakü'de son notlar bu şekilde, sözü yeniden size bırakalım.
Evet, dileriz 2022 bölgede barışın, istikrarın yılı olur. O hedeflenen işbirliği platformu hayata geçer ve bölge, tüm ülkeler bundan kazanır. Fatih Avanos ve konuğu Tolga Özgenç'e teşekkür ediyoruz sevgili seyirciler.